Kanka. Bana bugün bir rank alalım.
Bakıyorsun öyle yine.
Ya bir video çekeceğiz lan amına koyayım. Bir daha geliyorum abi. Kanka tüm mapleri koymuşsun.
Hepsini koydum abi. Guard'ı koymadım çünkü Guard oynayan orospu çocuğudur. Abi videoda mıyız?
Ha? Evet.
Arkadaşlar görevime hoş geldiniz.
Oda sıcak oldu sanki ha Seymen abi.
Ha, ateşinle kavurdun her yeri.
Başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Abi oynuyoruz işte.
Nasıl oynayacağız?
Dümdüz koşarak.
Önümüze çıkanı vuracağız o zaman. Değil.
Abi eve çık, eve, eve çık, eve. Adamlar evde. Abi üstte var bir tane, vurdu beni, bu hile. Bu adam hile.
Kanka.
Bunu bir rapor edeyim.
Niye hile ilan ettin adamı?
Hile bu adam hile. Ben anlarım. Nereden vuruyor bu?
Bu oyun böyle oynanmaz arkadaşlar.
Bunu late'de yarrak gibi mi?
Kanka dedim her map koyma diye ya.
Kaybettiğimiz maçları koymayacağız arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun.
Nerede o?
Kanka evde ikisi de üst katta ya.
Hani şu Müslüman mı lan?
Çıkıyorlar oraya. Şerefsiz ibneler.
Kanka biri burada. Ben o adamı gördüm ya. Bir şey gördüm dedim ulan üstünde adam.
Allah beni bir kuş edecek senin.
Kuş mu?
Dul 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 dul.
Yani.
Dul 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 dul.
Burnum kaşınmış ya. Lan.
Hile, hile kesin hile.
Kanka hile bu iplerin oğlu ya. Lan süre.
Gel.
Ya hayır.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Burada. Vurdum 74. Lan burada pompalı alalım bizde var yakın. Ya Rus.
Olur kanka böyle şeyler.
Vurdum bayağı geldi.
Olur kanka böyle şeyler. Burada. Olur kanka böyle şeyler.
Gel lan.
Ah.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Abi.
Başaramadık abi.
Ya ananı 89 vurmak ne ya?
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Kanka bu adam hile amına koyayım ya.
Dol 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 dol.
Hakan Bey.
20 saniye. Buraya geçtim. Evet.
Nasıl siktim seni?
Hadi siktirin gidin lan orospu evlatları siz.
Arkadaşlar videonun da amına koyayım.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Hadi güle güle.